Tüm Darıca'nın ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Tüm halkımızın Kurban Bayramı'nı kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Darıca halkının ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım.
Başta ülkemizin, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım.
Tüm İslam aleminin, ülkemizin, Darıca'nın Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah nice bayramlara ülkemizi sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir şekilde ulaştırsın inşallah.
Kurban Bayramı'nın başta Darıca ve tüm İslam alemine mübarek olmasını diliyorum.
Kurban Bayramı'nın Darıca'ya, Türkiye'mize, tüm insanlığa, İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Herkese mutlu bayramlar dilerim.
Kurban Bayramı'nın Türk ve İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Kurban Bayramı'nın İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Üzerimize düşen farz icabı akılacak kanların, Müslüman ülkelerinde akan kanların durmasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. İnşallah Müslüman aleminin birlik ve beraberliğine, İslam kardeşliğine katkıda bulunacak bir Kurban Bayramı'nı hep birlikte huşu içerisinde geçireceğimiz kanaatindeyim. Ben şimdiden bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kurban Bayramımızın bütün Müslüman alemine hayırlı, mübarek olmasını temenni ediyorum. Bu Kurban Bayramı'yla Müslümanlar arasındaki kardeş kavgalarının, Müslümanlarımıza yapılan savaşların son bulmasını temenni ediyorum. Hayırlı mübarek olsun.